Ölmeyen. Sana geliyorum, sana. Beni anla, içimdeki şeytan. Yalnız sensin doğru söyleyen, gerekince kaçan, gerekince gelen. Denizin yüzünde geceleyin, karanlıkları işleyen renkleri görmek senden. Senden bazı kelimelerin farkedilmemiş güzelliğini anlamak, unutulmuş yaşamaya başlayıvermek birden. Sana geliyorum, doğru sana, susmamak için. Çünkü sensin dinleyince dinleyen, bakınca bakan, görünce gören. Sevmesini iyi bilirim, düşünmeyi öğrendim. Duydum nedir can vermeden ölmek. Artık bütün kapıları açıp kapayabilirim. Sen anlarsın, onlar ne demek. Sana geliyorum, yalnız sana. Yalansız, gizlisiz, olduğu gibi anlatacağım ne varsa. Bil, bilsinler, biliniz. Sen vurunca vuran, gülünce gülensin. Sesin, yüzün, ellerin %100 senin. Sen ölmeyensin.